Evet arkadaşlar, mangal kömürünü daha çabuk tutuşturmanın yöntemi. Kömürün altına ateşi yakıyorsunuz. Tahta parçalarını yaktıktan sonra mangal kömürünüzü ızgaranın üzerine dizerek, sererek yaktığınız böyle tahta parçalarının üzerine koyuyorsunuz. Ve yelpaze yardımıyla bunu yellediğinizde bu şekilde daha çabuk tutuşmasını sağlıyor. Bakın böyle ne kadar çabuk tutuştuğunu görebilirsiniz. Üzerindeki kömür bir an önce tutuşur. Tabi aynı zamanda tahtanın altındaki kömürler de bu şekilde daha çabuk tutuşuyor. Bakın, tutuşmayan pek bir yeri kalmamış gibi görünüyor. Biraz daha üzerindekini alevlendirirsek sanırım patlıcan biber közlemeye hazır bir duruma gelecektir. Bu şekilde tutuşması daha rahat olur. Bir de mangal yaparken özellikle şuna dikkat etmek gerek arkadaşlar. Kömürü tutuşmadan üzerine etleri koymayın. Bu kömürün içindeki gaz etinizi zehirleyebilir. Bu şekildeyken üzerine et konulmaz mesela. Çünkü henüz tutuşmayan kömürler var. Şimdi kömürümüzü artık dökebiliriz. Çünkü patlıcan, biber gibi şeyleri de közleyeceğimiz için onları zehirlemeyecektir. Çünkü kabuklarını soyuyoruz. Bakın çok az bir şey kaldı tutuşması. Evet, biberlerimiz ve patlıcanlarımız olmak üzere. Biberler oldu da patlıcanlara biraz daha zaman var. Şunu da belirtmeden geçemeyeceğim arkadaşlar. Patlıcanı koymadan önce birkaç tane üzerine delik delmeniz lazım ki patlıcanlar patlamasın. Bakalım biberlerimiz olmuş. Tamam. Biberler olmuş. Patlıcanlar da aslında çevirme zamanı gelmiş.
Evet arkadaşlar, patlıcanımız olmak üzere. Yanı sıra mantar yapmayı tercih ettik. Böyle yakınlaştır. Bak mantarlara. Tabi tereyağımızı da içine koymak şart arkadaşlar mantarın. Bir de dedik mantar da yapalım yanı sıra. Bu yağ eridikten sonra zaten sulanacaktır kendisi de. Mis gibi bir akşam yemeği. Maalesef pikniğe gidemiyoruz. Pandemiden sebep pikniği ayağımıza getirdik arkadaşlar. O çok sıcak. O patlıcanlarımız olmuş. Sanırım bu biraz çekirdekliydi. O güzel olmamış. Neyse şu yağlarını koyalım bitirdikten sonra dondur. Donduracağım. Evet, mantarlarımız oldu arkadaşlar. Yanı sıra biraz da domates közlemeyi tercih ettik. Aslında ben bu videoyu YouTube için değil, öyle kendimce çekip Instagram'da falan paylaşmak için, işte kendi çevremde paylaşmak için, arkadaşlarımla paylaşmak için çekmiştim ama video güzel oldu diye düşünüyorum. Bunu YouTube'da da paylaşabilirim aslında. Mangal keyfi arkadaşlar. Yani hayatı her şeye rağmen hayat yaşamaya değer. Hayattan zevk almaya çalışmak gerek. Zevk almak için de çeşitli alternatifler bulmak gerek. Ben mesela mangal yapmaktan büyük keyif alıyorum. Tabii ailemle birlikte olduğum zaman, ki arkadaş çevremle olduğum zaman da aynı şekilde geçerlidir. Maalesef bir yere gidemiyoruz. Evimin bahçesindeyim. Hava yavaş yavaş kararmak üzere. Yağmur da başladı. Mantardan, domatesten sonra da zaten patlıcan ve biberi közlemiştik. Ondan sonra da etimizi yapmaya geçebiliriz. Bu arada bu mangalı arkadaşlar kendim imal ettim. Bu çift kademelidir aslında. Ateş az olduğu zaman alt kısmına, çok olduğu zaman üst kısmına böyle koyabiliyorum. Bu ızgara kendi ızgarası değil. Kendi içine göre bir ızgara yapmıştım ben. 2010 yılında yaptım. Cezaevine girdim. Ya bir sefer kullanmadan cezaevine girdim. Yani 2013 yılından bu yana kullanmaktayım arkadaşlar. Sağlam bir çeliktir. Kolay kolay çürüme yapmaz.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuğumuzu koyduk. Bir de tavuk pişirirken şuna da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Baharatlı yaparsanız tavuğunuz yanma ihtimali yüksektir. Yani üstü kızarır, içi çiğ kalır. Bir de bir derili tarafını alt kısma getirip bir derisiz tarafını alt kısma getirmek gerek ki yağ damlayıp ateşimizi söndürmesin. Bir tanesi düz, bir tanesi ters. Bir tanesi düz, bir tanesi ters. Ben bu şekilde yapmaya özen gösteriyorum. Ateşimizi söndürmesin düşüncesiyle. Tavuğumuz da bu şekilde arkadaşlar. Yakın çekim yapıyor muyuz? Teşekkür ederim. Pişince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tavuğumuz pişti. Derili kısımları biraz fazla yanmış gibi görünüyor. Böyle. Bunu da çevirelim. Biz şu an 4 kişilik bir aileyiz arkadaşlar sofrada. Bir tane yedek yaptık. İşte misafir gelebilir, birine ikram etmemiz gerekebilir, yetmeyen olabilir düşüncesiyle 5 parça yaptık. Evet arkadaşlar, birkaç parça da böyle pirzolamız var. Yani bir seferde hem etin, hem tavuğun, hem mantarın, işte hem patlıcan salatasının tadına bakabiliyoruz bu şekilde. Çeşit yapıyorum ben genelde arkadaşlar. Çeşit yapmayı seviyorum. Ki kimin canı ne çekerse onu yesin. Hiç kimse demesin ki şunu da yapsaydık iyi olurdu demesin düşüncesiyle. Genelde iki çeşit mangal yaparım. Evet arkadaşlar, durum böyle. Henüz pişmemiştir. Fakat sonuçta kuzu çok çabuk pişecektir. Zaten bu terbiyelenmiştir. Yağını falan bir süre yağda beklettik bunu. Yağ ve tuz koyduk. Aslında tuz eti sertleştirir. Fakat bu şekilde yaptığım zaman çok sıkıntı olmuyor. Zaten dediğim gibi kuzu eti olduğu için çabuk da pişiyor, yumuşak da oluyor. Bu nedenle birkaç saat yağın içinde bekletip yapabilirsiniz arkadaşlar. Kömürümüz hala oldukça çok.
Bakın ben bu ziyan olmasın diye söndürüyorum bunu. Yani tekrardan bir daha yakabilmek açısından. Suyla söndürüyorum. Kapatıyorum üzerini çabuk sönsün diye. Buharıyla, suyun da buharıyla çabucak sönüyor. Ki bir dahaki sefere zaten onun üzerinde ateş yakıyorum. Az bir miktar mangal kömürü ilave edince bu yeterli geliyor. Sadece bu sönmüş kömürü yakarsanız ateşiniz canlı olmaz arkadaşlar. Söndürüp tekrar yaktığınız zaman biraz ateşin gücü düşer. Evet arkadaşlar, pirzolamız pişmek üzere. Arka yüzünü çevirdim. Bu kısım pişti. Dediğim gibi hayattan zevk almaya çalışmak gerek. Zevk alacak şeyler bulmak gerek. Kendine bir uğraş bulmak gerek. Yani aileye saygı, sevgi aşırı derecede yüksek olması gerek. Şimdi gençlerimize bakıyorum, anne babasının sözünü dinlemiyor. Asi gençlik. Yani annem babam bir şey söylüyorsa mutlaka onun bir haklı nedeni, sebebi vardır. Özellikle arkadaşlar sofra kurallarına, ailenizle birlikte oturmaya özen göstermek gerek. İşte ben hapishanede bunların özlemini çok çektiğim için iyi biliyorum. Yani ailecek bir sofrada bulunmak, ailece bir şeyler yapmak çok önemli arkadaşlar. Ailenin değerini aileyi kaybetmeden anlayamıyorsunuz maalesef. İnsanımızın yapısında var bu. Aileyi kaybettikten sonra değerini anlıyorsunuz. Tabii çok geçmiş oluyor. Geçen bir televizyon programında izlemiştim arkadaşlar. Gençler, daha doğrusu çocukluktan başlayarak çocuk 10 yaşlarına geldiğinde benim annem babam her şeyi bilir dermiş. 15 yaş civarında annem babam da biraz cahil dermiş. 25'li yaşlarda annem babam hiçbir şey bilmiyor, bunlar hepten zır cahil derlermiş. 35'li yaşlarda işte annem olsaydı şunu bilebilirdi, babama sormamız gerekirdi, babamın bilgisi vardır bu konularda diye düşünürmüş, söylermiş. 40-45'li yaşlarda da maalesef annesini babasını kaybetmiştir. Ah ah annem babam olsaydı bu sorunumuzu çözerdi. Annem babam her şeyi bilirdi dermiş. Arkadaşlar büyüklerinizin sözünü dinleyin. Saygı sevgi çerçevesinde huzurlu bir toplumda yaşayalım lütfen. Bir bakalım pişmiş mi arkadaşlar? Hava kararmış olmasına rağmen şöyle bir bakayım ben arkadaşlar. Evet, az bir şey daha var arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yine her zaman söylediğim şeyi söyleyeyim arkadaşlar. Özgürlüğün değeri hiçbir zaman hiçbir şeyle hiçbir şekilde biçilemez. Özgürlüğünüzün değerini bilin. Allah'a emanet olun.